28.02.2025 tarihinde Katori Otel'in mühürlenmesinden sonra asılsız, mesnetsiz, asparagas haberler ve paylaşımlarla karşı karşıya kaldık. Bunun üzerine kaçak ve ruhsatsız olarak inşa edilen Katori Otel'e ilişkin tüm süreç ile alakalı kamuoyunu bilgilendirme gereği hasıl olmuştur. Henüz biz göreve gelmeden önce tabiri caizse kucağımızda bulduğumuz dosya ile ilgili olarak önceki belediye başkanı Şehmus Nasıroğlu döneminde 18.03.2019 tarihinde bahse konu yapı hakkında kaçak olduğu için yapı tatil zaptı tutulmuş, mühürlenerek mühürleme tutanağı düzenlenmiş, bahse konu yapının o tarihteki görüntüleri de fotoğraflandırılmıştır. Ben şu şekilde yapı tatil zaptını kamuoyunu bilgilendirme amacıyla basınımıza da bunları dağıtacağız. Mühürleme tutanağı ve yapının o anki faaliyette olduğu hali. Bu tarihte görüldüğü gibi henüz yapının birinci katı bile tamamlanmamış, yapıya ait sadece kolon ve birkaç duvarın örüldüğü görülmektedir. Tamamlanmayan yapıya ilişkin olarak 06.06.2018 tarih 30.443 sayılı resmi gazetede yayınlanan yapı kayıt belgesi verilmesine ilişkin usul ve esaslara tebliğinde 4. maddede geçen yapı kayıt belgesi 31.12.2017 tarihinden önce yapılmış yapılar için verilir ibaresi incelendiğinde otelin almış olduğu yapı kayıt belgesinin tamamen sahte, usulsüz ve kanunsuz olduğunu göstermektedir. Yapılan sahtecilik ve usulsüz işlemler esnasında dönemin harita genel komutanı Tuğgeneral Hurşit Ağırca'nın imzası taklit edilerek hazırlanan evraklara ilişkin olarak resmi belgede sahtecilik suçundan ötürü ayrıca soruşturma başlatılmıştır. Ben kamuoyumuzla Sayın Harita Komutanımızın, Haritalar Komutanımızın imzasının taklit edildiği belgeyi de sizlere arz etmek istiyorum.
Ne yazık ki sahte olan bu yapı kayıt belgesine Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından iş yeri açma ve çalışma ruhsatı usulsüz olarak düzenlenmiştir. Tabi bu durum fark edildiğinde yapı kayıt belgesi iptal edilip dönemin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü M.A. görevden alınmıştır. Mardin ili Midyat ilçesi Işıklar Mahallesi 495 ada 74 parsel üzerinde bulunan Katori Otel'in ruhsatsız olarak inşa edildiğinden bahisle yapının yıkımına yönelik tesis edilen Midyat Belediyesi Encümeni'nin 23.09.2021 tarih ve 2021'e 112 sayılı karara karşı Katori Otel olarak bilinen Şahin Bilka İnşaat tarafından işlemin iptaline yönelik Mardin 2. İdare Mahkemesi'nde dava açılmıştır. Dava konusu yapının ruhsatsız ve kaçak olarak inşa edildiği restoran ve kafeterya için düzenlenen yapı kayıt belgesinin kapsamı dışında kullanım alanının mevzuata aykırı şekilde genişletildiği, mevcut durumda ruhsata bağlanmasının mümkün olmadığı, 31.12.2017 sonrası yapıldığı için imar barışından yararlanmayacağı, bu durumun hava fotoğraflarıyla da doğrulandığı anlaşılmaktadır. Mardin 2. İdare Mahkemesi'nce incelenen dosyada Katori Otel'in 2017 yılından sonra inşa edildiği, yapı kayıt belgesi talebinde kullandığı hava fotoğraflarının Photoshop programı ile sahte olarak düzenlendiği, inşaat alanının imar planında konut dışı kentsel çalışma alanı olduğu tespit edilerek yıkım kararının yerinde olduğu kararını vermiştir. Mahkeme kararını sizlere tüm ayrıntılarıyla sonucunu, konusunu inceleyecek üzere kamuoyuyla paylaşacağız ve şu anda sizin aracınızla kamuoyu bu şekilde aydınlatmak istedik. Bunun üzerine Katori Otel verilen karara itiraz ederek Gaziantep Bölge İdare Mahkemesi'ne itiraz etmiş, ancak Bölge İdare Mahkemesi de verilen kararın hukuka uygun olduğunu belirterek Katori Otel'in itirazlarını kesin olarak reddetmiş ve yıkım kararı kesinleşmiştir. Bu da istinafta Bölge İdare Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar ve kesin olarak bir üst merciye taşınmayacağı belirtilmiş olan karar.
Bunun üzerine Mardin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü tarafından 31.10.2025 tarih 896 sayılı yazı ile 31.01.2025 tarih 299 sayılı valilik oluru ile otel yapısı için düzenlenen 23.09.2020 tarih ve 01 sayılı iş yeri açma ve çalışma ruhsatının iptal edildiği yazılı olarak bildirilmiştir. Bu bildirim üzerine, bu bildirimi de siz değerli basın mensupları üzerinden kamuoyunu aydınlatmak için paylaşmak istiyoruz. Ruhsatın iptal edildiği ile ilgili resmi yazı tarafımıza bildirildi. Bunun üzerine, bu bildirim üzerine belediyemiz tarafından 28.02.2025 tarihinde bahse konu otel mühürlenmiştir. Katori Otel yönetiminin süreç boyunca sahte evrak düzenleyerek kamu kurumlarını yanıltması, sahte hava fotoğraflarıyla imar barışı sürecinde henüz inşa edilmeyen yapıyla ilgili yapı kayıt belgesi alması, sahte hava fotoğrafları oluşturmak için Harita Genel Komutanı Tuğgeneral Hurşit Ağırcan'ın imzasını taklit etmesi, bu süreci uzatmışsa da adalet yerini bulmuş ve yapılan bütün usulsüzlükler tespit edilmiş, yıkım kararı kesinleşmiştir. Projesi belediyede olmayan, envai çeşit sahte ve yasa dışı yollarla yapılan, kullanılan malzemenin kalitesini bile bilmediğimiz kaçak bir yapının ayakta kalmasına göz yummamız Midyat'a ve Midyat'ın geleceğine ihanettir. Memleketimizin güvenliğini, turizmini ve geleceğini riske atamayız. İkinci Bolu faciasını Midyat'a yaşatma sorumsuzluğunu asla kabul edemeyiz. Gelinen aşamada Katori Otel'in yıkımına ilişkin mahkeme süreçleri son bulmuş ve verilen mahkeme kararı kesinleşmiştir. Sürecin başından bu yana sahte evrak düzenleyerek, kamu kurumlarını yanıltarak usulsüz bir şekilde hak elde etmeye çalışan Katori Otel yönetimi gelinen aşamada da mahkeme kararına riayet etmeyerek asılsız bilgiler paylaşarak süreci kamuoyu nezdinde manipüle etmeye çalışmaktadır. Midyat Belediyesi olarak kaçak ve ruhsatsız yapıların denetimini titizlikle yapmaya devam edeceğiz. Bu ne ilk mühürlenen yer ne de son mühürlenen yer, ne ilk yıkılacak yer ne son yıkılacak yerdir. Midyat'ta kaçak ve ruhsatsız yapılara ilişkin denetimlerimiz kanunlar çerçevesinde devam edecektir. Bahse konu tüm belgeleri ben siz değerli basın mensuplarıyla paylaşarak kamuoyunun aydınlatmasını sağlamak istiyoruz.
Kamuoyuna saygıyla duyurulur. Herkese teşekkür ederiz.
Midyatgündem.com. Haberin en doğru adresi.